Arkadaşlar, ben Mehmet Fatih Bozgeyik. Bugün Brawl Stars oynayacağız her zamanki gibi. Haydi başlayalım. Şuradan şey de alalım. Haritada şu aralardaki sulardan geçmek için. 5 dakikayı açmaz bu video. Taktiksel oynayacağım. Ah, değdiremedik. Sıkıntı. Şurada. Evet ve alamadık ya. Ama hala şansımız var. Alırsın ve aldı. Evet. Hala mücadele ediyorlar. Çok saçma bir şekilde öldü. Evet. Şöyle şunu alıyoruz. Evet. Ha, nasıl? Duvarın içinden nasıl vurabilir? İkinci maçta görüşürüz arkadaşlar. Ve ikinci maçtayız arkadaşlar. Şey de almadım, Max aldım. Kapıyı kapatalım.
Turbo time!
Evet.
Did someone hit me?
Evet. Öldük. Ama büyük ihtimalle alırız. Ben knockout'u çok iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Ama görev var, yapmamız lazım.
Evet. Kırmızı kart emojimizi bastık. Devam ediyoruz. Biraz pusacağım. Burada adam. Evet, devam. Max Energy. Kaç. Evet, devam devam devam. Edgar kaçıyor, koş. Canını azalttık ya. Çakal gibi kaçıyor. Kırmızı kart. Ve öldü. Kazandık. Evet, güzel bir şey çıkmayacak ya. Ümit verdi ama güzel bir şey çıkmadı. Haydi görüşürüz arkadaşlar.